Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Pet Simulator X oynuyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel petlerim var. Ve bugün size bir bug göstereceğim arkadaşlar. Bu, bu bug e, yakın zamanda fix, fixlenecektir. E, mesela bir hafta sonra falan izliyorsanız bu videoyu fixlenmiştir yüzde yüz olarak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey. İlk önce şöyle no pets diyeyim. En güçsüz petlerinizi alıyorsunuz arkadaşlar. En güçsüz petlerinizi. Şöyle kendinize göre ayarlayın siz arkadaşlar. Mesela on bir tane şey em, takmayınız var. Ona göre ayarlayacaksınız. Şimdi bu petleri gönderiyorum. Sonra güçlü pet, en güçlü petlerimi takıyorum arkadaşlar. Sonra böyle bunlara saldırıyorum arkadaşlar. Ve böylece e, oyun bug'a giriyor ve her, her yer kendi kendisine doluyor arkadaşlar. Bu arada bu e, oyunun sesini şöyle bir kısayım şuradan. Şöyle kıstım arkadaşlar. Şimdi bu ara bu sadece Haunted Island'da oluyor. Haunted Island'da yapıyorum ben. Başka yerlerde de olabilir. Ama e, sadece Fantasy World'de oluyor arkadaşlar. Ben Haunted Island'da yaptım. Arkadaşlar böyle bunları kırıyorsunuz, kırıyorsunuz. Bakın arkadaşlar her yer e, kendi kendisine dolmaya başlıyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar montaj falan yapmadım. Yani bu sadece görsel olarak da değil arkadaşlar. Kırabiliyorsunuz. Hatta kanıtını göstereyim. Bakın arkadaşlar kırabiliyorsunuz. Sınırsız. Mesela bin iki yüz elli e, tane kendi kendisi kır diyor e, hoverboard görevinde. Ben o görevdeyim. Ve bu bug'ı buldum. Böyle YouTube'da gezinirken. Böyle bir bug arkadaşlar. Muhtemelen yakın zamanda fixlenecektir bu. Arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar fixlenmeden siz de yapın bu bug'ı. Çok güzel. Şu anda her yer kendi kendisine doluyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle.
Arkadaşlar server falan fark etmez. V I P server falan. Ben benim mesela ben Robux falan harcamıyorum. Robux'um yok. Annem falan izin vermiyor. Her serverda oluyor arkadaşlar bu. Olmadığı server'ı yok arkadaşlar. Ama yakın zamanda fixlenecektir muhtemelen. Fixlenmeden siz de yapın. Bir üç gün önce falan, üç gün sonra falan e, izliyorsanız muhtemelen fixlenecektir arkadaşlar. Ta, fixlenecek demiyorum. Muhtemelen diyor, diyorum arkadaşlar. Şöyle. Mesela bu bulunanı iki gün oldu arkadaşlar. Bu bak bulunanı. Ay bulunanı. İşte. Neyse. Böyle işte. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her yer kendi kendine doluyor. Bakın. Bir serverda bunların e, bir sınırı var arkadaşlar. Bu sınırsız olarak değil normalde. Eğer şanslıysanız on on iki tane falan geliyor. Şans, yani normal bir yerde de e, beş altı tane geliyor. Ama arkadaşlar bu bug'la e, bayağı bir kendi kendine geliyor böyle. Bakın arkadaşlar. Her yer dolmaya başladı. Sonra sonra da bunları kırıp e, hoverboard görevlerini yapabilirsiniz. Tabi en son görev bayağı zor arkadaşlar. Onun için, onun için de boş server bulmanız gerek arkadaşlar. Onun da bir taktiğini verdim size. Ama boş server bulmak biraz zor. Onu söyleyeyim ben. Yanlışlıkla şu petleri çıkarayım yanlışlıkla. Arkadaşlar eğer bu güçsüz petleriniz böyle saldırmıyor durumdaysa asla olmuyor arkadaşlar. Güçsüz pet açıp bunları böyle yollayacaksınız arkadaşlar. Mesela ben ne kullanıyorum? Tavşan, köpek ve kedi kullanıyorum. Şöyle. Arkadaşlar bu arada Dark Matter'da birkaç tane petim var. Yani çekilişlerde falan kazandığım bir üç tane petim vardı. Bakın arkadaşlar bir, iki. Diğeri de şeyde Dark Matter'daydı.
Dark Matter'ı da gösteririm videonun sonunda arkadaşlar. Arkadaşlar bak çok iyi. Yani çalışıyor. yüzde yüz çalışıyor. Hatta biraz kıralım şunlardan. Bakın arkadaşlar kırılıyor gördüğünüz gibi. Yalan falan değil yani. Deneyin oluyor. yüzde yüz oluyor arkadaşlar. yüzde yüz demiyorum çünkü eğer e, böyle birkaç gün sonra izliyorsunuz falan, bir hafta sonra atıyorum. O zaman bu bak fixlenmiş olabilir arkadaşlar. Sonra olmuyor falan diye kızmayın arkadaşlar. Sonra fixlen, fixlenmiş olabilir. O yüzden videoyu atlatmayın arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bazen böyle bug'lar olabiliyor. Petlerim takıldı mesela böyle arkadaşlar. Bu bug'ı yaparken bazen böyle oluyor. Ama merak etmeyin. Çıkarıp petleri tekrar takınca em, ortadan kalkıyor yani. Bu bug'ı yaparken bazen petleriniz böyle takılabilir. Onları çıkartıp tekrar takarak devam edebilirsiniz. Bakın arkadaşlar her yer dolmaya başladı gördüğünüz gibi. Bu bug'ı yapmak çok kolay arkadaşlar. Böyle etrafı böyle bir şekilde. Arkadaşlar bu arada bu sadece Fantasy World'de oluyor. Ben burada denedim. Baş, Fantasy World'un başka haritalarında oluyor mu bilmiyorum. Haunted Island'da denedim arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz, gördüğünüz gibi bayağı doldu. Bu petler zaten bunu kıramadığı için ee, bayağı bir uzun süre böyle kasabilirsiniz. Göreviniz bitince de artık boş server bulursunuz yani. V I P, V I P server linki falan bulun siz. Ona girin arkadaşlar. Çünkü öbür türlü yapmak, bulmak falan çok zor. Bayağı uğraşmanız lazım boş server bulmak için.
Dördüncü görevde kırk tane kırın dediği şey o büyük şey, ev gibi bir şey. İşte o, arkadaşlar onu e, on beş dakikada bir çıkıyor zaten. Hadi o kırk tane kırın diyor. on beşte kırk çarparsak. Neyse arkadaşlar boş verin. Arkadaşlar bayağı bir uğraşmanız gerekiyor. Bayağı bir zamanınızı alacak bir şey o. O yüzden boş server bulmanız lazım. Bu her serverda oluyor arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var. Gelip gıcığın biri e, bu sizin yaptığınız bug'da böyle gelip bunları kırmazsa sorun yok arkadaşlar. Böyle kıracaksınız. Sadece kıracaksınız arkadaşlar. Burada bayağı bir harita bayağı dolmaya başladı arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar ama tekrar soruyorum. Bu bug muhtemelen fixlenecektir. Bir hafta sonra izliyorsanız falan fixlenmiştir. Benim düşüncem böyle arkadaşlar. Fixlenmiştir diye düşün. Fixlenir sonra diye düşünüyorum ben. Gördüğünüz gibi her yer doldu böyle arkadaşlar. Bu şekilde dördüncü görev, Christmas Event'in dördüncü görevini hızlı bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Hoverboard'u almak zor. Robux'unuz varsa tabii daha kolay bir şekilde alabilirsiniz. V I P server'da. Robux'unuz yoksa YouTube'dan falan V I P server linkler, linklerine bakın. Ama bazıları dolu alabiliyor arkadaşlar. Dolu, çok az abonesi olan bir tane kanala gidip oradan V I P server linki bulun. Genellikle e, yurt dışındaki e, YouTuber'lar böyle V I P server linki falan bakıyor. Ay, bırakıyor şey, açıklamaya. Onlara bakın.
Genellikle Türkler çok fazla bırakmıyor Türk YouTuber, YouTuber'lar V I P server linkini. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde bu bug'ı yapabiliyoruz. Her yer doluyor gördüğünüz gibi. Her yer. Arkadaşlar. Yalan değil. Gördüğünüz gibi hiç bu kadar kendi kendinizi bir arada gördünüz mü arkadaşlar? Oyun bug'a giriyor. Bakın her yer dolu şu anda. Bu şekilde. Her yerde olunca böyle kırarak tekrar çıkar onlar zaten. Çok güzel bir şey bu. Oyun takıldı. Takıldı oyun arkadaşlar ya. Heh. Oyun takıldı arkadaşlar. Heh. Takılması geçti. Bazen böyle olabiliyor arkadaşlar. Biraz bekleyin geçer o. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Her yer. Videodan sonra bunların hepsini kıracağım ben arkadaşlar. Oyun bazen böyle bug'a gir girebiliyor. Takılı falan kalabiliyor. Bekleyin geçer arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar normalde bir önceki videomu üç like gelirse atacaktım Pet Simulator X videosunu. Ama bu bug e, da biraz biraz böyle birkaç gün sonra kaldırılacağı için şimdi çektim arkadaşlar. Yoksa yo şey böyle bu bug fixlenirdi yani. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Umarım bug'ı beğenmişsinizdir. Umarım videomu da beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.